Bir zamanlar Akdeniz, Osmanlı donanmasının gölüydü. Barbaros'un gemileri Avrupa'yı titretiyordu. Ama sonra o dev donanma nasıl oldu da kül oldu? İşte Osmanlı'nın denizlerdeki çöküş hikayesi. 16. yüzyılda Osmanlı donanması zirvedeydi. Barbaros Hayreddin Paşa, Preveze Deniz Zaferi ile Akdeniz'in kapılarını açtı. Yüzlerce kadırga, binlerce denizci. Osmanlı donanması o dönemin süper gücüydü. Ama Avrupa yelkenli ve toplu büyük gemilere geçti. Osmanlı ise hala kürekli kadırgalarda ısrar etti. Bu teknoloji farkı zamanla Osmanlı'nın en büyük zaafı oldu. 1770'te Rus donanması Çeşme'de Osmanlı donanmasını yaktı. Bu sadece bir yenilgi değil, moral çöküşüydü. O günden sonra Osmanlı donanmasını toparlamaya çalıştı ama eski ihtişamına bir daha ulaşamadı. Eskiden Barbaros ve Turgut Reis gibi usta kaptanlar vardı. Ama zamanla liyakat bitti, iş bilmeyenler donanmanın başına geçti, üstüne bir de Osmanlı'nın boşalan hazinesi. Donanmayı yenilemek imkansız hale geldi. Sonunda Osmanlı, İngiliz ve Fransız donanmalarının himayesine güvenmeye başladı. Bir zamanlar Akdeniz'i kendi gölü yapan devlet denizlerde bağımsızlığını kaybetti. Osmanlı'nın donanma çöküşü, imparatorluğun gerilemesinin en acı simgelerinden biri oldu.